Evet sevgili takipçiler, cümleten iyi akşamlar. Bakanımız, İç, e, Milli Eğitim Bakanımız İsmet Yılmaz'ın memleketi Sivas'ın Gürün ilçesindeyiz. Şu an çok değerli bir konumuz var. Makbule Kural. Kendisiyle ev ortamında çok samimi bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Bak bak.
on beş Temmuz akşamını, on beş Temmuz'da yaşanılan hadiseleri birlikte değerlendireceğiz kendisiyle. Evet, e, Makbule Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle on beş Temmuz akşamını değerlendireceğiz şimdi. Öncelikle şunu sormak istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz on beş Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik bir suikast girişimi gerçekleşti.
Evet.
Tabii o suikast girişimiyle beraber aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve aziz milletimizin istiklaline ve istikbaline yönelik de bir e, işgal teşebbüsünde bulunuldu.
Evet.
Özellikle neden Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan hedef seçiliyor? Erdoğan neden hedef tahtasında? Neden barışer güçler, Fethullah Gülen terör örgütü, IŞİD, P K K, D H K P C gibi terör örgütleriyle, taşeron örgütleriyle Erdoğan'a hedef seçiyorlar? Neden Erdoğan hedef tahtasında? Bizi bu konuda aydınlatabilir misiniz?
Recep Tayyip Erdoğan çok güzel iş yapıyor. Türkiye'yi Türkiye yaptı. Onların karnı götürmüyor yavrum.
Evet.
Ondan daha güzel bir cumhurbaşkanımız da seçilmez olmaz da.
Evet.
Onun için ben de çok seviyorum.
Yani Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de çok büyük atılımlar gerçekleştirdi.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye'yi şaha kaldıracak.
Gururumuzu gurur yaptı.
Evet. Mesela Gürün'den başlayalım önce.
Evet, gururumuzu gurur yaptı.
Gür, Gürün'e, Gürün'e ne tür yatırımlar yapıldı? Neler yapıldı?
Çok evler yapıldı, hastane yapıldı, üniversite yapıldı. Tayyip Erdoğan'dan sonra yavrum parklar yapıldı. Çok güzel bir Gökpınar'ımız var.
Evet.
Bir Gökpınar'ımız var. Camiye kadar yapıldı. Bu AK Parti yaptırdı.
Yani Sivas'ın Sivas'ın mütevazi beldesi Gürün AK Parti zamanında çok büyük yatırımlarla e, adeta güçlü bir, güzel bir ilçe haline dönüştü.
Gurur duyuyorum ben onlarla. Evet. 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 Evet.
Hastaneler yapıldı, TOKİ konutları yapıldı, değil mi?
Evet. Oldu. Evet, bir Gökpınar mesele yerimiz var. Camiye kadar yapıldı.
Evet. Şimdi Türkiye, yani Gürün'deki bu e, yatırımlar tüm Türkiye satında da, tüm Türkiye genelinde de
Evet. Ama İsmet Yılmaz'ın sayesinde doldu.
evet.
Bakanımız Gürünlü ya.
Evet.
Gurur duyuyoruz onunla da.
Bakanımız İsmet Yılmaz'ın da tabii ki e, büyük gayretleriyle Gürün kalkındı.
E, oğlumun arkadaşı,
Evet.
damadımın e, amcası kızı onların gelini, işte hem akraba hem Gürünlümüz gurur duyuyoruz onunla.
Evet. Allah razı olsun. Bakanımızın da büyük gayretleriyle e, AK Parti hükümetimiz Gürün'e büyük yatırımlar yaptı.
Evet.
Gürün'le beraber Türkiye'nin dört bir yanında büyük yatırımlarla ülkemizi e, zenginleştirme yolunda büyük mücadeleler verdik.
Evet. Ne
Peki Makbule Hanım, e, biliyorsunuz Gezi'de bir kalkışma oldu önce.
Araba.
Gezi olaylarını biliyorsunuz.
Evet.
Gezi olaylarını bir değerlendirir misiniz?
Gezi olaylarında ne olacak? Sırf gene Tayyip Erdoğan'ı devrek. Biz gerek başa diye yaptılar. Başka ne yapacaklar?
Neden peki? Yani Gezi Parkı'nda ne yapmaya çalıştılar? Amaçları neydi? Ama şey diyorlardı biz, ama biz ağaç için mücadele veriyoruz demişlerdi.
İşte Tayyip Erdoğan'ı devirmeydi. Oradan iki tane ağaç söktürdü cami yapılacak diye bu şeyi yaptılar işte.
Evet.
Yani duyduğuma göre.
Peki yapanlar kimler sizce? Gezi Parkı'nda kimler var?
E, kimler? İşte sol partiler kimler olacak Zahar? Ne C H P'liler.
Yani ulusalcılar mı var diyorsunuz Gezi Parkı'ndaki eylemlerde?
Evet, kim olacak? Kim olacak?
Peki daha sonra on beş Temmuz darbe kalkışmasını, on beş Temmuz e, işgal sürecini değerlendirelim Türkiye'yi.
He.
on beş Temmuz'da neler oldu?
Onu, onu FETÖ'cüler, FETÖ mü diyorsunuz ona?
Fethullah Gülen hareketi, evet.
Fethullah Gülenciler yaptı onu da.
Fethullah Gülen terör örgütü.
Kim yapacak? Senden ben mi yaptım?
Evet. Türkiye'de bir darbe kalkışması gerçekleştirdiler.
Evet.
Fethullah Gülen terör örgütü.
Allah belasını versin onu.
Fethullah Gülen hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz? Fethullah hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceğim? İnşallah getirir asar o Tayyip Erdoğan onu. Biz de seviniriz. Vallahi ben sevineceğim ha.
İdam yasasını onaylıyor musunuz?
Buyur.
İdam yasasını onaylıyor musunuz?
Evet, yok ama getirmeye de çalışıyorlar idamı.
Yani siz idamı onaylıyor musunuz?
Evet.
Yani sizce on beş Temmuz e, gecesi e, halkımıza, insanlarımıza kurşunlar yağdıranlar, meclisi, Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'nü, evet, Boğaziçi Köprüsü'nde insanlarımızı tarayanlar siz, sizce idam edilmeli mi?
He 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 he. Köprü, köprüden ne aradınız? Köprüden ne aradınız? E, tabii edilmeli. Ben isterim edilmeli. O Fethullah'ı bir şöyle Ankara'da assın ki millet ondan ibret alır da ecik şu yerinde otura.
Fethullah Gülen'in,
E, şimdi bak aha şeyde Antep'te elli tane adam ölmüş. Yazık günah değil mi? Düğüne gitmişler ya. Bunun ne suçu, bunların ne suçu günahı var?
evet, Antep'te yine bir terör olayı, Gaziantep'te bir terör olayı gerçekleşti.
Evet, Gaziantep'te. Evet.
Bir düğün